Top Vayne mi geliyor? Top Vayne, Top Vayne. Top Vayne Draktharr'lı. Z vibe'ı var oyunda ya. Top Vayne oynayan oçlardan mı olsak biz de ya? Diamonds of Flow. Aa, Jayce, Fiora, Singed. Ne lan bunlar? Ha? Jayce mid, Singed support, Fiora top. Hadi bakalım. Yalnız size de o pick geldi mi? Ha? O pick geldi mi o Darius? Darius geldi değil mi? Ananı s**eyim, tipe baksana şu Darius'un. Haynun mu girsem ya çetim? Haynun değil bu şey girelim, Dunk Master. Babanın Darius'u birazcık kalın gelebilir ama hazır şimdi win'e basın. Completing tribine gerek var mı? Ama şöyle bir overgrowth yapabiliriz. Ignite aldım. An ya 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 ya. Neyse Ignite gene Fiora'ya karşı iyidir ya. Ya ben böyle artık böyle mi takılsak çetim ya? Garen, Darius, Azir LeBlanc, Azir LeBlanc. Ghost almayı unuttum ya. Allah Ghost almayı unuttum. O ne? Ne o? Biz buradan mı? Geç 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 Kayn geç oğlum geç. Geç geç. Şuradan böyle bir first blood'la falan bir başlasak. Abi deliğinin etrafında etrafı kaşınıyor sormuştun. Ya Suriyeli Panky ne diyorsun oğlum, mal mısın? <laughs> Hala diretiyor ya. Morde tamam, Morde'yi de yazdım şu an deftere. Of kostüm fena. Of babak o kostüm ne babak. Aa dur dur geliyorum. Geldim geldim devam. Sen al oğlum bunu, al al. Al oğlum bunu al, sen al bunu. Vur bir tane de bu arada, aynen öyle. Al oğlum al bunu al. Hadi be böyle bir kırmızılardan bana kalsa ne tatlı olur be. Hadi Smite'ı yanlış at. Pek onu şey yapar mı? Biz farmları kaçırdık herhalde aynen. Neyse X P'sini aldık, bu da bir şeydir. Aynen daha ben de Zeus. Ey. Adam iki mi olacak çetim? Valla bu iki olacak vibe'ı var onda. E açarım ya ben. Gel gel. Gel oğlum gel gel. Ne oldu, ben öldüm. Yani senin yaptığım harekete bak, ölmeyecek adam. Ben bir malım ya. Ananı kainda çocuğu çıktı. Ne yapacağız? Birazdan da Lee Sin gelir bizi öldürmeye. Bu adam beni o canla keser ki. Ben öleceğim ya. Buraya yapacak bir şey yok yani şu an. Oğlum W'su yok lan. Şimdi değil de ne zaman ulan? Tamam tamam. Yapacak bir şey yok. Base atacağız yani. Oğlum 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 oğlum. Şuradan şuna şöyle böyle bir yalandan bir E atarsam var ya.
Gel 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 gel. Hayır! Hadi kay. No W lan adam. Bitti lane var ya, fena bitik. Elim kolum çizik, bir de bana diyorsun ezik. Gel oğlum. Oo, nasıl yedik biliyor musun? Var ya böyle bir şey yok yani. Fiora şu an zevkten mala asıyor. Ne alaka oğlum, salak mısın ya? Adamın tepkiye bak. Fiora diyor zevkten mala asılıyor. Ne alaka yani? <clears throat> Den belli miydi? Oğlum siz Panky'yi daha tanımamışsınız yani. Enayiler sizi. Siz benim nasıl tehlikeli bir Darius oyuncusu olduğumu bilmiyorsunuz daha. Bak şimdi kill geliyor, hazırlan. Hazırlan, kill geliyor babuş. Hazır mıyız? Kill geliyor, hazırlan. Hazırlan, kill geliyor. Gelmiyor. Birazdan öldüreceğim bu adamı. İddiaya, iddiaya giren var mı? İddiaya giren var mı yok mu oğlum? Gel gel senin ben o am- Hadi oğlum kemik. Lee Sin geliyor ya sanki. Lee Sin gelmese ben bunu keserdim de. Götsin geliyor, gelmiyor. Hadi oğlum o şöyle bir tane Q tutturursa. Adam da profesyonel bir Fiora oynuyor ha. Sanki ne diyorsunuz ona? Abi siz ne kadar gıcık adamlarsınız ya. Ya daha deminki Zed, şimdi bu. İyi, büyük minyonu kaçırttım dedim. Belki büyük minyona Q atar da. Atmadı. Elim E'de, elim E'de. Elim şu an E'de. Bir kulenin altında şeyi tuttursak. Abi herif çok sabırlı oynuyor ya. Ya şu adamın şu sabrının yarısı bende olsa Challenger dokuz yüz yetmiş sekiz bin altı yüz altı bin puan olmuştum ya. Görüyor musunuz herifin oynama stilini? Şimdi bir de Lee Sin'e yap. Aha. Ne aha lan, beni öldürdü. Lee Sin neredesin lan? Lee Sin neredesin lan? Lee Sin. Gelecek ya Lee Sin. Ya bir anda ninja tabi alsam bozmaz gibi ya. Adam gıcık oynuyor çetim, yapacak bir şey yok yani. Herif gıcık gibi oynuyor, gıcık. Tamam tamam tamam, senin oyununu oynayacağım. Tamam senin oyununu oynayacağım. Ben madem çocuğusun, ben de sana ayak uydurarak oynayacağım. Hadi bakayım. Gel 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 oğlum, gel eşek gel. Dive dive. Dive dive yok mu buna dive? Ben de bu adamın ay- oyununa ayak uyduracağım. Hani öyle göte böyle last hit gel. Biz öyle o adamın oyununa ayak uydursak ne olacak ki? Herifte Fiora var, bizde Darius. Ghostsuz Darius da bir tık bayık ya. Bir tane Draven Top mu oynasam ya bundan sonra? Kaçır oğlum, o büyük minyon ölmeyeceğim ya.
Enemy double kill.
E, Q'um değmedi değil mi ona? Vurma kule aynen.
Shut down. Double kill.
Ananı Ignite'ı da bir atsam var ya. Perfect olacaktı ya. Lavuk güzel flash attı, reaksiyon veremedim. Bence N T bir play'di chatim. Neyse hala Ignite avantajımız var. Ben bence hemen base'e basayım, o base T P yapacak. Ben biliyorum o oğlum atamayacağım base'i. Oyun nasıl lose oldu bir anda biliyor musun? Ne oluyor lan, o adam T P atmıyor gibi ha. Ya aa beni diyorlar. Oğlum lan beni, neredesin? Kayn. Kayn neredesin lan? Kayn karının senin ananı Bard gibi. Aha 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 bra aha geber lan. Çok iyi çok iyi çok iyi. Süper. Ha Lux hadi oğlum, Lux hadi. Helal onu da Kayn neye kaçıyorsun neye la? Bak kaçtı kaçtı gitti öldü köpek sonu şunu al. Adamın W'su gelmiş midir? Helal be aslanım Kayn, aferin. Güzel güzel, ben fena durumda değiliz bakma yani. Bende hala Ignite var ya chatim. Bende Ignite var. Ultim de geliyor. Fiora da öldü. Gerçi T P'si var şimdi. Böyle bir plate daha çözersek şeyden. Neden böyle bir plate daha çözersem o Fiora yok çözemeyiz ya, imkansız. Ama yok çözemeyeceğiz gibi ya. Oğlum bizde kim öyle godlike ya? <laughs> Ver oğlum plate'i, ver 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 ver. Oh. Adam kalı daha yeni aldı lan. Salağa bak. Yavaş yavaş oğlum Bard, yavaş yavaş. Köpek. O kuleye öldük. Şurada şey var mı ya? Onu aldılar mı yoksa? Birileri geliyor ki. Evet koçum. Yok olur mu ya? Hani Fiora gidip erik almaya gitse ona çıkar, bana çıkmaz. Bard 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 gel Bard. Bard gel oğlum. Aha ne oluyor? Sana ne oluyor oğlum? Sana ne oluyor? Dedim onun. Bard Bard Bard. Köpek Bard. Gördünüz mü adamın ultiyi? Bard alıp iyi oynayan ben adam görmedim ya. Bard oynuyorsan böyle hafiften bir çocuğu olman lazım ya. Aha! Gel gel. Ananı mana yok. Öldüm mü? Öldüm herhalde. Yo. Yat lan. Aa. Hadi hadi hadi. <laughs> Abi mana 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 mana. Dört can.
Vursam ölür müydü ya? Vursam belki ölürdü adam. Ya dedim belki kaçarım da nereye kaçıyorsun ki? Vursam adam ölürdü belki. Ya da ya ben ölürdüm, o da ölürdü. Abi kamplıyorlar ama chatim, görüyorsunuz yani. Hard camping yani şu an. Benim yapacak bir şeyim yok bence. Adamlar beni hard camping yapıyor. Şu an hard camping'deyim yani. Dur bakayım, o Fiora oradayken ben şu kuleye bir böyle bir makara yapmayı denesek. Kuleyi alıp Fiora'ya ölmek worth mi chatim? Kuleyi alıp Fiora'ya ölmeyi deneyeceğim. Kuleyi alamadan öldük. <laughs> Bedavaya öldük. Babacım iyi yayınlar. Broken Blade misali Darius. Bu Broken Blade tarzı oldu ya.
There's no I in team.
The most of my level. Hain gelsene kanka.
An ally has been slain.
Oğlum sen niye gelmiyorsun? Ben de sizin takımınızdanım. Oğlum sen niye gelmiyorsun şurada şuna gideceğine bana bir tane gank atsaydın ya, ben de sizin oyuncunuzum. İnşallah. Hadi öl öl. Ben de şimdi sana gelmiyorum. Hadi bakayım. Ya da geldim geldim hadi gel, gel acıdım. Kayn bana yardım et kanka. Aha. Braha Kayn. Oğlum o flash ne? Salak mısın sen? Çocuk salak ya.
Has been slain.
Oh iyi oldu sana.
Slain.
Oğlum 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 lan Jace geliyor. Geldim geldim. Bard Bard hadi oğlum bir ulti at kanka, neye bakıyorsun lan? Aha. Oğlum bir tane kill alayım. Aa! <laughs> Tam havaya kalkıp zınk diye baltayı koyup bağıracaktım, onu da alamadık. Bard'a küfür ettik, Bard oyunu taşıyor. Bu siktir can kaçtı. Bard oturdu inceden. Harbi inceden bir oturma sekansında şu an. Abi biraz daha az küfür etsen olur mu? Salonda izlemek zorundayım da babalayı izliyoruz bir yandan. Tamam babak. Son kez ama ben bu adamın anası Bard'ın. Kaynınla Bard'ınla anasını son kez. Gel bakayım sen şöyle. Gel gel. Bunun çocuğu sondu bu. Başka Darius atsa öldürür onu, anladın mı? Anamın da oğlum nerede o? Anan oğlum nerede olacak? <laughs> Son kez, son kezdi vallahi. Seni severim suskun kralı da. Hani son kez sövmem lazımdı. Oo, Allah'a emanet olun, ben öldüm herhalde. Yok, ölmedim. Ya şu halime rağmen hala Fiora'yı eziyorum ama. Gördünüz mü? Abi cu olmuşsun, cu olmuşsun. Ağamın ucu mu olmuşum? Böyle çıtırdan bir Bramble Vest bozar mı ya bizi çetim? Çıtırdan ama. Bozmaz ya Berat'ım. Bramble Vest bozmaz ya. Hala izliyorum adamı hala. Dakika kırkta vadiye inen Nasus yapalım mı? on beş sıfır Lux ne? Hayatımda ilk defa gördüm ha. Gel gel. Köpek gelsene. Bak gördün mü? Adam beni gördü mü? Arkasına bakmadan kaçıyor artık çetim. Hani adama verdiğim psikolojik bas-, baskı bambaşka seviyelerde şu an. Yani bambaşka seviyelerde bir pressure yapıyorum adamlara şu an. Ben oraya bak şu an akıllılık yaptık, oraya gitmedik, onun ekmeğini yiyeceğiz. Niye? Çünkü tecrübe. Anladın mı? Büyüksün. Niye abi? Çünkü tecrübenin bir diğer haliyiz. Fark ettiniz mi? Bak oraya gitmedim. Neler oldu? Oğlum bu Trinity'ye bir şeyler olmuş. Bir açmış yani. Çar bir kere bak. Trinity alınca azan çarlar vardır, bilir misiniz? Trinity aldım mı böyle iki item almış vibe'ı yapar. Lux'a götür mü taşıtıyorum? Oğlum on beş kill'in on altısını ben verdim Lux'a mal. Adam benim sayemde taşıyor. Yayına şimdi girip şöyle konuşmuyor musunuz? Kopartıyorsunuz beni ya. Yayına iki dakika önce girip hani Lux taşıyor zannetmiyorlar mı? Nasıl kopuyorum onlara ya. Oyuna dümdüz Lux'a on beş kill'in on altısını vermişim ben, pardon on beş tanesini. Önden anlıyormuş gibi konuşmayın baba ya. Bu adam her hafta sonu Koreli tokatlıyordu. Jax'la makara olmaz. Umut, <laughs> Umut Jax'la makara olmaz kanka. <laughs> Umut dün öyle diyor. Jax'la makara olmaz kanka. Umut'a kendimi savundurttu, savunuyor. Hani beni chatte başka destek çıkan yok ki bize Babuş'tan başka. Babuş'a dedim. Babuş da diyor Jax'la makara olmaz diyor. ikiye on iki oynadım Umut onu yazdıktan sonra. <laughs> Bilen bilir yani. Ya şu an sıfır üç görünümlü dokuza yedi o vibe'ında bir Darius oynuyorum size. Ama kaçırıyorsunuz abi. Alaktayız yani. Anlayana. Aha işte Char biraz hızlı koşsa. Bekle geliyorum. Gel gel gel. Gel. Aha. <laughs> Gel gel gel. Aa, aa, aha, aa.
Koydum onun. İşte sıfır üç görünümlü dokuza üç vibe'ı veren şey diye de boşuna demiyoruz yani. Harbi Darius tehlikeli çar olmuş ha. Hullbreaker movement speed veriyor. İnceden Trinity'den movement speed geliyor. Ulan bir oturmuş yani çar. Bu yo mu? Yo mu? Yo mu? Bitiririz bu. Bitiremez miyiz? Ya diyor, yo mu? Ya çok op diyorlar. Ama yani bir Eclipse'den daha mı iyi yani? Jayce'e mesela Youmuu mu? altmış A D on sekiz Lethality. Lux'umuz yok. Ha? Milletin Darius ölmez, bizimkisi iki yiyor ya. Youmuu bizlik değil. Bir bakacağım ya mesela Jayce'e Youmuu mu Eclipse mi alıyor hala el alem? Godlike. Yalnız winler güzel geliyor ha. Ya oyun free win zaten ya. Farklı char'lar deniyoruz ya bugün. Bir dahaki char'ımız Vayne top veya Draven top oynayacağım chatim. Draven, benim Draven da biraz sıkıntıdadır yani. Yorick. Morde mi oynayayım? Böyle elimdeki gürzü alıp böyle zlank diye. <coughs> Bak siz Darius'ta şu taktiği biliyor musunuz? Bu taktiği bilen var mıydı burada? Kım için sıkıntı. Aynen öyle. Hadi lan Lux. Lux geldim oğlum, buradayım, rahat ol. Jhin Drake alıyor. Top Lee Sin. Aa tamam. Top Lee Sin de olabilir. Bir Insects falan atabilirim yani Top Lee Sin'le. Gel gel ben seni korurum ya babuş, sen rahat ol yani. Oğlum oyunu kaybedeceğiz. Ben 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 ne zaman bizim adamlarla bir olmaya başladım? Şey olmaya başladım yani. Lose oldu maç. Yok be abi, ne lose'u ya. Umudum sen yani biliyorsun. Darius'ta makara olmaz kanka. Kayn onu çal oğlum. Kaynananı öpeyim. Kanka ne salaksın çocuğu, öl. Pinkle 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 ezik. Ezik eziklik yaptı ama adam, gördünüz arkadaşlar. What no what the fuck. F F it, F F it, G G. I am done. Biraz böyle dümenden kanserlik yapayım. Hani toksikmişim gibi. Nice, nice Kyle, nice try by the way. Biraz çıldırtayım adamları. Go play Dota mı? <laughs> Adam go play Dota diyor. We can nearly two versus five. No. No. Kayn can only suck my... He can't carry anything. He can carry only my balls. Biraz delirteyim şu Kayn'ı. Balls. Darius'ta makara olmaz kanka. Balls deyip bana hak ettin mi? Bak penta atacağım şimdi, izleyin. Pentayı iyi izleyin. Penta geliyor. Kaldır onu, kaldır oğlum. Kaşar. Bak penta geliyorum demez babuş. İzle. Bard bir anda kanka bir ulti. Bard oy gel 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 gel. Oğlum aslında oynarız be. Oğlum oynarız ha. Kayn gelsene. Kayn niye gelmiyor? Yalnız o Fiora bayağı sıkıntı. Sağ ile sağ trivelle. Sağ ile sağ anın. Uzun zamandır beklenen ulti kili. Nak nak. Gel gel gel, tankla tankla. Gel gel. Minyonları bir keselim abi, ondan sonra yani burası. Gel gel, ben tanklayacağım gel. Bard tanklasana kanka. Gel gel, ben tanklıyorum, hop ben kaçtım, Allah'a emanet olun. Aa gel oğlum, geldi lan, geldi, gel gel. Oğlum minyonlar geldi, bitirirdik. Oğlum takım biraz aptal gibi ya. Bıktım abi ya şu herifleri taşımaktan. Sizde de oluyor mu böyle çetim, artık taşımaktan bıktığınız dakikalar oluyor mu bu oyunda benim gibi? Ha? Who's there? Knock knock. Who's there? Bayıyorum abi bazen şu adamları taşımaktan ya. Sizde de oluyor değil mi öyle arada? Siz şimdi hep taşıyamıyorsunuzdur da benim gibi. Ben de hani genelde taşıdığım olunca sürekli oluyor. <laughs> Babak rüyamda gördüm, morda oynarsam win. Mordekaiser. Senin taşıman daha keyifli. Oy gel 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 Jayce gel be kanka. Hadi be oğlum Jayce.
Şimdi sen seni s**mek istemiyorum. Ben şeyi istiyorum. Bart var mı Bart? Kapı yok mu kapı? Kapı aç kapı. Köpek. Kapı var mı kapı Bart? Oğlum bir ping ming at da kapının olup olmadığını anlayayım. Bok torbası. Ha işte anlamıyorlar ya. Hani bir böyle bir pingle yani, anladın mı? Kapı var mı yok mu? Nasıl anlayayım ben? Boraldo ne yapıyorsun oğlum? Boraldo şu Gıbıs'a bir abonelik at be oğlum. Ayıptır yani. Bu kadar beraber seninle Dero Apos kestik Bora. Boram'dan götünü isteyeceksin. Gıbıs K J'sini istemeyeceksin. Bak bunu unutma. Gıbıs. Yalan mı Gıbıs? Abi camda biri var. Can we end? Guys please. We end. Abi klavye ne kullanıyorsun? Ünlem klavye babuş. Ma Ma <laughs> Mouse'umda ee, bu mouse olarak bunu kullanıyorum. Lan chat'i kapattım. Mouse olarak bunu e, bayağı memnunum. Aa, siz de şey yapabilirsiniz. <laughs> Klavye Star Siktim. Klavye onu kullanıyorum da. Mouse onu kullanmıyorum. Mouse'a makara yaptım. Oğlum fight'ı ana oyunu kaybettik. Kulaklık ne kullanıyorsun? Ne kullanıyor ya benziyorum. I A F K. Go f yourself. Hadi be N T be oğlum. Bak bak baronu çalacağım, izle. Oğlum ben durduk yere base attım, baronu verdik, gördünüz mü? Sad life of fat sad child.
Inhibitors respawning.
I am not fat. Fat.
An enemy has been
I am pure muscle dog. And I am thirty years old. But zero brain. Sorry. Bu stay high tot tot. Yapacak bir şey yoktu burada. Aha. Koyacağım sizin. Neyse oğlum o nasıl Q ne oldu seni? Aha.
ally has been slain.
Latlayan oğlumi.
Enemy double kill. Shut down.
Koyacağım şimdi şeyi. Aa Bart niye işe yaradın ya kankam sen öyle?
Enemy rampage.
Çok işe yaramamış.
Ha? Lan oğlum oradan W tutar mı ya? Nice W Kayn. Aha ha ha ha. Aha ha ha ha. L iki P Nob. Bak bak çıldırdı lavuk, hemen F F attı, gördün mü? Böyle çıldıracaksınız, çıldırtacaksınız bunları. Neyse dur ya, şu oyunu ben bir taşıyıp geliyorum chat. Koş lan koş oğlum koş. Koş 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 koş. Adama tek attım lan neredeyse. Dur ben bir şu oyunu taşıyıp geliyorum chatim, şu bir. Bu oyunu hemen hızlı bir taşıyıp geliyorum ben, tamam mı? Yeter artık, hani makara yapıyorum da. Bir artık ciddi oynayışıma geçeyim ya. Ciddi oynayayım yani. Bozolu ters çevirmeden mi kullanayım? Dur ben bir oyunu taşıyıp geliyorum ya. Siz, ben daha demin ciddi oynuyorum zanneden var mıdır? Chatte ben şimdi ciddileştim. İzle. Sadece izle abi bundan sonra. Karşıda da herkes full build olmuş ya. Full build. Back off. Oğlum midden gidelim ya. Aynen gidelim, gel gel. Lux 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 gelsene kanka gel. Çocukları taşıyayım, ayıp olmasın ya. O kadar oynadılar ya. Aynı base atıyor. Aynı base attı. Ne yaptı? Botu sattı. Botu geri aldı. Hadi abi gidelim şunu alalım çıtırdan ya. Dur taşıyıp geleceğim ya hemen chatim. Tak karmayı dodge'ladım. Gördün mü? Hop Jayce'i dodge'ladım. Tak onu da dodge'ladım. Fiora Q'sunu dodge'ladım.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
İki dakikada taşıdım geldim abi. Singed'i yakalayın, minyonları tutmasın. Aha. Ha. Bir, iki. Ah be. Bak hemen taşıdım geldim hemen.
An enemy has been slain.
Bak hemen taşıdım bak hemen. Solo kill abi. Bu kadar yani. dokuz iki. Bak ciddi olunca işte aynen öyle abi. Ciddi olunca da bu olduğu için chatim. Yani ciddi oynayasım gelmiyor ya. Ya çünkü direkt taşıyorum oyunları ciddi oynayınca, biliyor musun? Ya direkt oturuyorum mesela tık solo carry. O yüzden bazen böyle ya diyorum ki ciddi oynamasam mı? O zaman bir tane de size Vayne atayım chatim. Ne diyorsunuz?